Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Tabii kardeşimiz Maraş'tan bahsetti ama biz bugün sabahtan beri aslında biz ev sahibiyiz diyoruz. Çünkü geçen hafta içerisinde bir Ankara dönüşte Nermin teyze uğradım. Dedi ki ben seni mutfakta tuturum dedi. Çünkü sen dedi artık ev sahiplerindensin dedi. Bize bu onurlandırdı. Bugün de sabahtan beri hakikaten ben Göksun ilçemizin köylerine çok eskiden beri gelir giderdik ama bir günümü ayırmamıştım. Bugün sabahtan beri gezmediğimiz Saracık'ta kalmadı, diğer köylerimizde kalmadı. İnanın bütün kalbimle söylüyorum. Siz bilirsiniz zaten. Yani kelime dudakta mıdır, kalpten mi? Çünkü hissedersiniz. İnanın her biri birbirinden güzel. İnsanları tabii, gönül insanları. Bugün birkaç yerde söyledim. Çerkez toplumu dedim, binlerce yıllık tarih içerisinde her zaman dik durmuş, dürüst, sağlam, gönül insanlarıdır, mert insanlar dedim. Bugün bunun zirvede olan ev sahipliğini de bizlere gittiğimiz her yerde gösterdiler. Bu bize yeter, bir süre gider bu. Tabii biz aslında kardeşlerimize her festivalde bir araya geliyorduk. Bu sefer dedim bizim yapacağımız bir şey var mı? Dediler gençler bu işi bu sene yapacak. Peki dedik. Ama buradan bir şey söyleyeyim. İnşallah Ramazan sonrasında Maraş'ımızda yaptığımız en büyük parkımızı biliyorsunuz. Ramazan'dan sonra bitiyor. Arslan Bey'in adını verdiğimizde biliyorsunuz. İnşallah onun açılışını yapacağız. O büyük parkın açılışına, o güzel insanın adına yapmış olduğumuz parkın açılışına tüm siz kardeşlerimizi yakından uzaktan gelen, çünkü burada az önce tanıştık, çevre illerimizden gelen, uzaktan yakından gelen kardeşlerimiz var. Hanımefendiler, beyefendi, herkesi davet ediyoruz, bekliyoruz. Yarınki günleriniz, aylarınız bugünden çok daha güzel olsun. Az önce kardeşimiz söyledi. Cenab-ı Hak inşallah yakınımızda olan bu yakında uzakta birçok yerde Müslüman kanı, Kafkasya'da, başka yerde devam ediyor. Bir Ramazan-ı Şerif'i idrak edeceğiz. Gölgesi üzerimize düştü. Bu vesileyle herkes hayırlı akşamlar dilerken idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in de hepimiz için hayırlara vesile olmasını, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine vesile olmasını diliyor. Gençlere sabaha kadar vakit verebilecek güzel eğlenceler diliyor. Selam ve saygılar sunuyorum herkese.